Herkese merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle Ağustos 13, Eylül 13 arası neler yaşayacağız bir bakacağız. Ama öncesinde gecikmeler için özür diliyorum arkadaşlarım. Çünkü sistemsel bir hata. Videoları yüklerken bir problem çıkıyor, internet problemi çıktı. Bu ay üst üste problemlerle uğraşmak zorunda kaldım ama geçecek arkadaşlarım. Bunun yanı sıra birçok ilimizde yangınlar çıktı. Çok çok geçmiş olsun Antalya, Alanya, Muğla. Sevgili Azerbaycan'dan yazan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bir daha Allah göstermesin diyeceğim ama küresel ısınma var, birçok ülkede yangınlar var. Umarım tez zamanda, özellikle en kısa zamanda önlemler alınır ve bizler de bunları yaşamayız diye umut ediyorum. Evet, çok uzatmadan hemen bir bakalım arkadaşlarım. Ağustos 13 Eylül 13 arası sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Bakalım bakalım. Evet. Ağustos 13, Eylül 13 sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım aşk, ilişki, kariyer ve eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet. Oğlak Burcu 13 Eylül, pardon 13 Ağustos 13 Eylül arası neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, bakalım bakalım. Sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bu arada kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlarım. Abone olup beğeni yapıp arkadaşlarım için de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün böyle bir konuşurken son cümlede bir takılıyorum. Neden bilmiyorum ama atlatacağım. Evet, ayın 13'ü itibariyle wow, aya çok güzel başlıyoruz. Özellikle ayın 13'ünde böyle elimize büyük bir para geçmiş olabilir. Ya da böyle beklediğimiz bir kar getirecek bir işe atılmış olabiliriz. Gayrimenkulle alakalı ya da sağlam bir işe adım atmış olabiliriz. Bizler zaten çalışkan insanlarız. Hani tuttuğumuzu böyle altın yapmayı başarabiliriz ki öyle bir durumdan geçmiş olabiliriz. Kendimize yatırım bile yapmış olabiliriz arkadaşlarım ayın 13'ünde. Ayın 14'üne geldiğimizde birazcık böyle üçüncü şahısların etkisini görebiliriz ya da bir söz biraz canımızı sıkabilir ya da özel kişi biraz kalbimizi kırabilir. Hayatımızda önem verdiğimiz insanların böyle tavır ve hareketleri birazcık bizi kızdırabilir gibi görünüyor. Ama bunun yanı sıra bu kartın yanında bu geldiği için kaderi değiştirme, yeniden yazma gibi durumlarda söz konusu olacaktır. Hani ikisini birlikte yorumlarsam ama tek başına dikkatli olunması gereken, özellikle böyle istemediğimiz, özellikle ummadığımız insanların ağzından çıkan kelimelere kırılıp dökülebiliriz. Hani buraya çok dikkat edelim. Bu özel kişi de olabilir. Bir sonlandırma durumunda kaldığımız bir durumda olabilir. Ama dediğim gibi yanındaki kartla okuduğum zaman da kaderi değiştirme, yeniden yazma, yeniden bir şeyleri böyle kendi lehimize çevirmekten de bahseder.
Evet, ayın 15'inde böyle arayış içindeyiz arkadaşlar. Bazı kafamızdaki soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Düşüneceğiz, taşınacağız, böyle çözüm arayışına gireceğiz. Parayla ilgili özellikle işle alakalı böyle atılım yapacaklar ya da iş hayatında yaşanan sorunları çözüm bulmak isteyen arkadaşlarım bir arayış içinde olup böyle sürekli bir şekilde çözüm üretmeye çalışacağınız bir gün de olabilir. Bu bir özel hayatla alakalı bir durumsa, hani sağlam bir durumla alakalı bir durumsa eğer, burada yine çözüm arayacağımız ve çözümü de bulacağımızı söyler. Ermiş kartı çok güzel bir karttır. Kendi içimizde, kendi kendimize var olmayı anlatır, bahseder. Ve bunun yanı sıra dediğim gibi bu aradığımız şey neyse bununla alakalı evet güzel gelişmeler söz konusu olacak. Ayın 16'sına geldiğimizde böyle parayla alakalı, aileyle alakalı durumlar gündemimiz olacak. Aileyle alakalı şöyle, eğer aileden gelecek olan bir maddiyat varsa, miras, nafaka gibi durumlar varsa burada bir çözülme yaşanacak. Ama böyle bir durum yoksa böyle aileyle geçirilecek güzel bir gün ya da aile içerisindeki bir problem ya da aileyle alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Ama ailemizin böyle maddi manevi yanımızda olduğunu söyleyebiliriz. Her durumda böyle yanımızda da sapasağlam bizim arkamızda olacaklar hem maddi hem de manevi olarak. Evet, ayın 17'sine geldiğimizde evet güzel tekliflerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Kendimizi çok iyi hissediyoruz. Mutluyuz. Böyle çok da kendimizi güvende hissedeceğiz. Bu para ya da bu sağlamlık neyse hayatımızda bu bize biraz güven verecek, biraz ruh halimizi düzeltecek. Biraz demeyeyim, hatta baya baya düzeltmiş olacak. Ayın 18'inde bolluğu, bereketi hayatımıza çekiyoruz arkadaşlarım. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarımız sürprizli haberler gelebilir. Bunun yanı sıra hem maddi hem manevi anlamda berekettir arkadaşlarım. İmparatoriçe hayatımıza bereketin yağacağını, artık bir dönemin yeniden alevlendiğini, hatta çalışarak kazandıklarımızın üstüne koyacağımızı, kendimizi göstereceğimizi ve bolluk bereket içerisinde hareket edeceğimizi söyleyebilirim. Güzel bir dönem, özellikle güzel bir gün olacak. Şans ve fırsat günü aynı zamanda ayın 18'i. Ayın 19'una geldiğimiz zaman keskin kararlar alıyoruz arkadaşlar. Bu iş hayatımızla alakalı olabilir, özel hayatımızda olabilir, belki bir iş fırsatıyla karşılaşma gibi durumlar olabilir. Belki de bazen böyle hayatımızda keskin bir karar alırken şunu da söyleyebilirim, güçlü duygulardan da bahseder. Güçlü bir nefret, güçlü bir gurur, güçlü bir sevgiden de bahseder. Hayatımızda yaşadığımız bir durumla alakalı güçlü duygulara sahip olmaktan geçiyor. Ama bu aradığımız şey neyse burada gerçekten bir keskin bir karar alacağız. Bizi alacağımız bu keskin karar hayatımızı gerçekten değiştirecek bir karar olacak arkadaşlarım.
Evet, ayın 20'sine geldiğimiz zaman aileden yardım isteyebiliriz ya da aile içerisinde birileri bizden yardım talebinde bulunabilirler ki bu yardımı yaparsak aynı şekilde bize geri dönüşü olacak. Eğer ailemizden biri değilse yine yardım talebinde bulunan insanlar varsa gözü kapalı bir şekilde yardım edeceğiz. Tabii kendimizi zora sokmadan. Bunun getirisi bize çok güzel olacak. Çünkü şöyle söyleyeyim, siz vereceksiniz ama iki katını da geri alacaksınız. Ama arkadaşlarım, bazı arkadaşlarım için de şunu söylemek istiyorum. Eğer bu yardım talebini biz bulunuyorsak ve ailemizden yardım talebinde bulunacaksak yine aynı şekilde bize yardım gelecek arkadaşlarım. Ellerini uzatacaklar. Dediğim gibi maddi manevi sürekli bir şekilde arkamızda olacaklar. Belki yaptığımız işle alakalı desteklerini isteyeceğiz. Hani para dışında destek beklediğimiz bir durumla alakalı da yine arkamızda sağlam bir şekilde duracaklarını söyleyebilirim. Yani güzel etkiler var. Ayın 21'inde böyle düşünüyoruz, planlar yapıyoruz. Belki iş hayatımızda, belki özel hayatımızla alakalı ama kart bize diyor ki hani düşün, yalnız kal, dinlen ama bir B planı mutlaka olsun planlarını yaparken. Burada planlarımız bir tane de burada olsun, cebimizde de olsun. Hani kimseye söylemediğimiz bir planımız olsun, bir B planımız olsun diyor. Özellikle yatırım yapacak olan arkadaşlarım için bu geçerli ya da elimizde böyle toplu para olan arkadaşlarım için. Gayrimenkulle alakalı yatırım yapacak ya da gayrimenkul satımıyla alakalı durumlar gündemimizdeyse yine bütün hayatımızdaki yapacağımız değişikliklerle alakalı bir B planımızın olması, aksilikleri de göz önünde bulundurup risk analizini çok iyi şekilde yapmamız gerekiyor. Evet, ayın 22'sinde böyle halimizden gayet memnunuz. Bolluk bereket içindeyiz ve kazanımlarımız var ve kart bize diyor ki eğer böyle bir durumdaysan artık bitmedi, bunları koruyup kollayacaksın ve üstüne çalışıp da koyacaksın diyen bir karttan bahsediyoruz. Halimizden gayet memnunuz yani kısacası arkadaşlarım. Evet, ayın 23'ünde hayatımızın kontrolünü kendi elimize alıyoruz artık. Ne istediğimizi çok iyi biliyoruz. Belki iş değişikliği yapacağız, belki kendi işimizi kuracağız, belki iş hayatımızda böyle çok güzel fikirler ortaya koyup kendimizi göstereceğiz. Hiçbir şey yoksa, çalışmıyorsak, evliysek evliliğimizle alakalı radikal kararlar alabiliriz ya da arkadaşlarım, statümüzü değiştirebiliriz. Yani bekarızdır, evlenmeyi düşünebiliriz gibisinden. Arabayla böyle seyahatler gündemimiz olabilir. Araba alım satımı gibi durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlarım. Evet, ayın 24'üne geldiğimizde Yengeç, Akrep, Balık burcu. Bu yengeç, araba Yengeç burcunun kartıdır. Yengeç varsa hayatımızda, Yengeç burcu bir kişi varsa bununla alakalı durumlar gündemimiz olabilir. Hayatınızda kimse yoksa ya da evliyseniz, geçmişte bir problem yaşadıysanız arkadaşlar yine aynı şekilde özellikle geçmiş yıllarda çok büyük problemler yaşamış sevgili Oğlak burcu arkadaşlarım çok dikkatli olsunlar. Yine aynı şekilde o yaşadığınız problemler gibi problemler yaşayabilirsiniz.
O yüzden ilişkimize ekstra dikkat etmemiz gerekecek. Dediğim gibi özel hayatımızla alakalı böyle yengeç olma ihtimali şu araba kartından dolayı söylüyorum ya da haritasında böyle yengeç, akrep, balık burcu olan bir kişi de olabilir. Su grubu yani su vurgusu olan bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. Ama hiçbiri yoksa bile ayın 24'ünde böyle evimizde kalıp evimize bakıp özellikle değişiklikler yapıp ya da böyle yeteneklerimizden para kazanacağımız işlere girişebiliriz. Çünkü su grubu olan özellikle kupa kralı yetenekleriyle para kazanmayı bilir ve o şekilde de hareket eder. Oldukça sadıktır ve her koşulda da yanınızda fedakar bir insanın varlığından da bahsedebiliriz. Evet, ayın 25'ine geldiğimiz zaman bir konuda böyle kararsız, dengeyi sağlayamıyoruz. Eğer böyle bir durumdaysak denge çok önemli olacak arkadaşlar hayatımızla alakalı. Ya da bazı arkadaşlarım için iki durumu aynı anda çok güzel idare ediyoruzdur. Bu nedir? İşte çalışıyoruz, iş hayatımız, evliyiz, evlilik hayatımız. Aradaki dengeyi çok iyi kurmuş olabiliriz. Ya da eşimizle annemiz arasında çok iyi dengeyi kurmuş olabiliriz. Anlamanız açısından böyle örnek veriyorum. İki durumu çok güzel götürdüğümüz anlamına ya da iki durum arasında kararsızlık yaşadığımız bir günde olma olasılığı çok yüksek. Eğer kararsızlık yaşıyorsak mutlaka denge hayatımızda çok önemli olacak ve kararsızlık yaşadığımız dengeyi de sağlayamadığımız bir durumdaysak bence o kararı hiç almayalım, erteleyelim. Ayın 26'sına geldiğimizde arkadaşlar güçlü fikirleri ortaya koyacağız, kendimizi göstereceğiz. Özellikle de böyle kendimize özgüvenimizin böyle tavan yaptığı bir gün olacak. Eğer birilerinden hoşlanıyorsak da böyle o kişiye karşı böyle açılmak isteyebiliriz. Ya da böyle o kişiye karşı inanılmaz böyle karşı konulmaz cazibesiyle alakalı böyle güzel hisler de gösterebiliriz. Ama iş hayatımızla alakalı kendimizi göstereceğimiz güzel fikirlerin ortaya çıkması da söz konusu olacak. Ya da hayatımızla alakalı çalışmayan arkadaşlarım için ev hanımıysanız yaptığınız her şeyle göz dolduracaksınız. Girdiğiniz her ortamda göz dolduracaksınız diyebilirim. Evet. Özellikle şunu da söylemek istiyorum. Hani hayatı birinden hoşlanıyorsanız ama hayatınıza alıp almama konusunda böyle kararsızlık yaşıyorsanız artık hayatımda biri olsun diyeceksiniz gibi geliyor bana. Evet. Şunu da koyalım. Evet, güzel. <laughs> Bakın ne dedim? Hayatımda biri olsun, bir teklifle biri de gelsin diyebilirsiniz. Ya da bir teklifle o kişiye gideyim. Şu su grubu kimse arkadaşlar ya da haritasında su grubu bulunan arkadaşım kimse, özel kişi ise eğer o kişiye karşı gidip gitmeme konusunda biraz kafa karışıklığı ama sonrasında gideceğiz ya da o kişi gelecek gibi duruyor. Evet, artık bile böyle bize hizmet etmeyen, bize aşağıya çeken, özellikle böyle duygu karışıklığına yol açan bir durumu tamamen ortadan kaldırıyoruz. Hayatımızda bir level atlıyoruz, kararsızlığı bitiriyoruz her şeyden önce. Yalnızsak yalnızlığı bitirip böyle hayatımıza birini alacağız. Ama bunun yanı sıra problemler varsa ya da böyle kararsızlık yaşadığımız bir durumu artık netleştireceğiz gibi geliyor ayın 28'inde.
Ayın 29'una geldiğimizde biraz sinirliyiz, biraz öfkeliyiz. Bu karar verememe ya da bu kararsızlık durumuyla alakalı. Ama kart bize diyor ki hani sinirlenme, sakin ol, hızlı hareket etme, hani mücadeleye girme, birazcık politik ol, biraz daha önünü gör diyen bir gün olacak. Evet. Ayın 30'undaysa arkadaşlarım biz de olabiliriz ya da hayatımızdaki böyle bizi sinirlendiren bir durum olabilir. Bu bankacılık, işte toprak işleri, ev, araba, aklınıza ne geliyorsa yatırımla alakalı böyle hızlı hareket etmek istediğimiz durumlar söz konusu olabilir. Ya da arkadaşlarım böyle eskiden olan bir kişi, yani eski sevgilimiz birdenbire karşımıza çıkabilir. Biz de biraz sinirlenebiliriz gibi geldi bana. Ama burada da sakin olmamız gerekiyor kesinlikle. Evet. 1 Eylül'e gidelim arkadaşlarım. Burada özellikle pişmanlık yaşadığımız. Şimdi bu kart gelince arkadaşlar sürekli hapşırıyorum. Neden bilemedim ama arkadaşlar şu kart gelince aklıma şey geldi. Eğer bir dostumuz, bir arkadaşımız varsa onunla ilgili böyle güven sorgulayabileceğimiz, o kişiyle alakalı yanıldığımızı düşündüğümüz, özellikle o kişinin bize karşı samimi olmadığını öğrenebiliriz gibime geliyor. Hani o kişiyle yaşadıklarım için pişmanım diyeceğiniz bir durumda olabilir 1 Eylül itibariyle. Hayatımızda ne yaşıyorsak yaşayalım arkadaşlar. Her şey bir tecrübedir. Bu kart da onu söylüyor aslında. Evet, 3 kupan yerle bir olmuş ama devrilmiş ama 2 tanesi hala ayakta. Hiç pişman olma yaşadıklarından ve önüne bak diyen bir karttan bahsediyoruz. Evet, ayın ikisinde biraz kafa karışıklığı yaşıyoruz. Hani bu biraz bizi sarsacak gibi duruyor ama kart diyor ki hani hiçbir şekilde kafa karışıklığı yaşama. Özellikle hayal dünyasıyla gerçeklik arasında bir bağ kur. Ne gerçek ne hayal, bunu ayırt et ya da önceliklerine göre hareket et diyen bir karttan bahsediyoruz. İşle alakalı birçok işiniz vardır ya da çok yoğunsunuzdur. Nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuzdur ya da yatırım yapacaksınızdır. Güzel böyle fırsatlar bulacaksınızdır. Nereden nereye yatırım yapacağınızla alakalı kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden biraz sakin olmakta yarar var. Böyle sinirlenmeden, gerilmeden işle alakalı ya da yatırımla alakalı biraz daha sakin olmakta yarar var arkadaşlarım. Evet, ayın 3'üne geldiğimiz zaman güçlü enerjiler var. Sıcacık güzel gelişmeler söz konusu olacak. Eğer hoşlandığımız bir kişi varsa o kişiye açılabiliriz. Çocuklarla alakalı güzel gelişmeler var demiştim. Burada güzel gelişmelerin yanı sıra çocukların böyle okuluyla, geleceğiyle alakalı planlamalar söz konusu olabilir. Gideceği okulla alakalı, öğretmeniyle alakalı planlamalar söz konusu olabilir. Ya da uzun süredir beklediğimiz bir olay gerçekleşecek. İşte bir şey almak istiyoruzdur, bir gayrimenkul almak istiyoruzdur. Bu ay gerçekleşebilir. Ya da bir şeye sahip olmak istiyorduk, çok istiyorduk hayatımızda olsun. O şeyin hayatımıza geleceğini de söyleyebilirim.
Evet, ayın 4'ünde aile içerisinde bir mutluluk olacak arkadaşlar. Güzel gelişmeler, güzel kutlamalar olacak. Bu iş hayatınızdaki başarılardan da olabilir. Ya da böyle kendi kendimizi mutlu edeceğimiz bir durum olabilir. Bekarızdır, evleniyoruz. Belki de böyle evlilik kararı aldığımız bir gün de olabilir arkadaşlar. Bu da aile içerisinde sevinçle karşılanacak bir durum olacak. Ama kısacası böyle aileyle geçirilecek güzel bir günden, güzel bir zaman zarfından da bahsedebiliriz. Ayın 5'ine geldiğimizde hızlı, telaşlı haberler olacak arkadaşlarım. Böyle iletişimin arttığı bir gün olacak. Ama bir yandan da böyle ayın 6'sına geldiğimizde sürekli mahkeme edeceğimiz, sürekli düşüneceğimiz bir zaman zarfı olacak. Eğer gerçek bir mahkememiz varsa burada da lehimize verilecek bir karardan da bahsediyoruz. Yeni başlangıçlar için özellikle de yeni bir birlikteliğe evet dediyseniz burada tutkunun ön planda olacağını söyleyebilirim. Evet. Ayın 7'sinde özellikle kayıplarla alakalı, geçmişte yaşadığınız kayıplarla alakalı biraz canınızı sıkabilirsiniz. Birazcık böyle canınız sıkılabilir. Yerine koyabilirsiniz diyen bir kart. Hani kaybettiyseniz kaybettiniz ama bunun yerine koyabilirsiniz diyen bir kart. Bakın kaybedilmiş bir şey yok ama eğer kaybetme üzereyseniz, yani bu da ne demek oluyor? İlişki anlamında korktuğunuz bir durum varsa buralarda önlemi alırsanız hiçbir şey olmaz. Evliliğimizde ya da ilişkimizde dört elle sarılma zamanı, emek verme zamanı kaybetmemek için. Evet. Burada dikkatli olmamız gerekiyor. Paramıza, sevdiklerimize sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Dört elle sarılmamız gerekiyor. Evet, mücadele ettiğimiz bir konuyla alakalı ayın 8'inde bir zafer kazanacağız. Bu aile içerisinde bir tartışma da söz konusu olabilir ya da böyle kendimizi ispatlamak durumunda kaldığımız bir durumdan da bahsedebiliriz. Belki bir iş mülakatına gireceğiz ama orada evet bu iş mülakatında seçileceğiz ya da böyle mücadele ettiğimiz bir konuyla alakalı olumlu gelişmeler yaşayacağız. Hani açık ara diğer insanları geride bırakacağımız bir durumdan bahsediyoruz. Bir tartışmaysa yine haklı olacağımız bir tartışmaya gireceğiz. Evet. Ayın 9'una geldiğimiz zaman yeniden sıfırdan bir şeylere başlayacağız arkadaşlar. Yeniden sıfırdan başlıyoruz ama kart bize diyor ki hani önünü gör, bastığın yeri gör, sağlam bir zemine bas ve çevrendeki insanları da mutlaka dinle diyen bir kart. Hani risk analizini çok iyi yapıp ona göre hareket etmek gerekiyor. Kavga ettim, küstüm, ben artık gidiyorum, tarağımı topladım, işte eşyalarımı topladım, çektim gidiyorum olmasın arkadaşlar. Mutlaka önünüzü görerek ve planlama yaparak bir şeylere başlamak en mantıklısı. Kızgınlıkla ya da evet ya da bir mücadeleyle bir şeyleri yoluna koyuyor muyuz? Koyuyoruz. Sonuç itibariyle bir şeyleri evet yoluna koyduk. Koyduk arkadaşlarım.
13 ve 14'ü. Burası da 14'ü arkadaşlarım. Ayın 14'ünde bu tartışma yaşadığımız olayla alakalı barışlar söz konusu olacak. Evet, bir şeylerden vazgeçiyoruz. Bir şekilde önümüze bakmaya çalışacağız ama sonuç itibariyle arkadaşlar iş tatlıya bağlanıyor ya da mücadelesini verdiğimiz, sıfırdan başladığımız bir olayla alakalı güzel böyle kutlamalar yapacağız. Sevdiğimiz insanla tek çatı altında bunu kutlayabileceğimiz gibi arkadaşlarım. Bazı arkadaşlar için şunu da söyleyebilirim. Mücadelesini verdiğimiz bir durumdan artık vazgeçip kendi hayatımıza odaklı olacağımız bir durum da olabilir. Ama mücadelesini veriyoruz. Evet, yani kaybettim ama bıkmadım. Hani kaybetme ihtimalim vardı. Şöyle de söyleyebilirim. Evet, kaybetme ihtimalim vardı ama ben mücadele edeceğim ve bazı şeyleri bitireceğim. Mücadeleyi kazanıyoruz çünkü bir şeye nokta koyuyoruz. Sıfırdan başlıyoruz ve bu da bizi mutluluğa götüren adım olacak arkadaşlar. Bu iş hayatımız olur, özel hayatımız olur. Güzel bir zaman zarfından bahsediyorum aslında şöyle bakıldığı zaman. Bekarsınızdır, evlenmenize karşı çıkıyorlardır. Siz mücadele edip o kişiyle evleneceksinizdir ya da bir işi başaracaksınız. Çok fazla engeliniz var. Evet, o engeli aşıp sıfırdan bir şeylere başlayabilirsiniz. Borçlar vardır. Borçları öderseniz arkadaşlar bir şekilde artık önünüze bakacağınız bir zaman zarfından da bahsedebiliriz. Evet, bakalım bakalım sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir bir bakalım. Evet, özgürlük. Wow, tam güzel kart oldu. Tüm kısıtlamaları özgür olduğunu fark et. Kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çabalıyor. Kısacası arkadaşlar, özgür olmak istiyorsak, kendi hayatımızı kurmak istiyorsak burada güzel enerjiler hakim. İstediğimizi yapabiliriz. Evet, bugünlük benden bu kadar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.